Daima haktan uzak kaçanlar dünyada da, mezarda da, ahirette de perişan olur. Rezil olur. Takvim. Takvimi dün gösterdim size. Elhamdülillah, Müslümanın takvimi İslam'a göre olacaktır. İslam'a göre takvimin alameti farikası nedir? Söyleyin. Söyle efendi, uyuma. Uyumuyorsun inşallah. İslam takvimiyle Hristiyan takvimi arasında ne fark var? Söyleyin. Birisi bir Muharrem'i, şu hac ayından sonra gelen aya Muharrem ayı derler. Zilhicce, Muharrem. Zilhicce'den sonra. Muharrem gelecek, daha 15-20 gün daha var. Bir Muharrem'i tarih başlangıcı, takvim başlangıcı alan takvime ne denir? İslam takvimi denir. İslam'ın, Müslümanların takvimidir. İslam'ın, Müslümanların takvimidir. Hanımlar, herhalde siz de dinliyorsunuz. Bazen de gürültüler geliyor ha. Müslümanın takvimi bir Muharrem'i esas alan takvimdir. Bir Muharrem'den başlar. Bakınız. Evet. İzine gidenlere de takvim var. Siz yalnız burada birin yerine iki tane alacaksınız da o bazı koyun kafalılar var. Koyun kafalı demek de yazık olur. Koyun kafalı demek de yazık olur. Daha henüz sağını solunu bilmeyen, dostunu düşmanını tanımayan ve fakat Müslümanlığı da kimseye vermeyen beyinsizler var. Hiç olmazsa onları, birisini de onların evine götürürsünüz, hediye verirsiniz, duvarına asarsınız. Hiç olmazsa bir Müslüman geldiği zaman görür onun da Müslüman olduğunu. Takviminden anlar. 1 Ocak İslam'ın takvimi değildir, Hristiyanlığın takvimidir. Mustafa Kemal Geberisi'nin eseridir. Sünnetidir o. Bu Hazreti Muhammed'in sünneti. Hazreti Ömer'in sünneti. Onun teklifiyle bir Muharrem yılbaşı kabul edildi. Binaenaleyh Müslümanın her şeyi İslamca olacak, takvimi de Müslüman olacak. İslamcı olacak.
Evet. Bu da bu. Başında ilk yazıda okuyacaksınız. Neden? Sualine cevap bulacaksınız. Elhamdülillah şu hareket 10 senedir bu takvimi evlerinde, iş yerlerinde asıyor ve dağıtıyor. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Şu bir şey olmaz. Çocuğun şiarı ağlamadır. Çocuğun şiarı ağlamadır. Ve ağlamasında da fayda vardır. Ciğerleri genişler. Akciğerleri. Sizden İslam adına bir ricam daha var. Baş açık gezmeyin. Baş açık gezmeyin. Bir daha camiye geldi, sadece camiye gelmede değil. Allah Resulü Hazreti Muhammed hiç baş açık gezmemiş. Hele hele bir de bir sarık sararsanız eliniz öpülecek adam olursunuz. Unutmayın. Unutmayın. Niye? İslam'ın peygamberi ve Müslümanlar, bugüne kadar Müslümanlar böyle baş açık gezmemişlerdir. Baş açık gezme adeti nereden geldi söyleyin? Batı'da. Gayri Müslim milletlerden geldi. İslam Müslüman olmayan milletlerin adetleridir. Geldi. Onun için baş açıkta gezmeyin. Hanımlar, siz de çarşafınızı kimseye vermeyin. Bir takım kılıklar, kıyafetler törüyor zaman zaman. Çarşafı öldürmek, söndürmek, unutturmak için. Ve bir de bir takım reklamlar. Bir iki defa rastladı şeydi, televizyonda seyrettim. Efendim kadınlara reklam yaptırmak için elbiseler, çarşaflar, bilmem neler bir şeyler gösteriyorlar. Adeta artistlerin hareketleri gibi onlar da şöyle sallıyorlar şeylerini. Gördünüz mü siz de? Ha. Bunlara iltifat etmeyin ve onlardan alışveriş yapmayın. İslam'ın o çarşaf, İslam hanımının çarşaf kılığını ve kıyafetini öldürmek, söndürmek için bilerek veya bilmeyerek bunlar tuzaklar. Müslüman hanımın en güzel başörtüsü çarşaftır.
Evet. Demek ki Müslümanın her şeyi İslamcı olacak, alışverişi de İslamcı olacak. Müslüman bakkallardan, caminin bakkalından alışverişinizi yapacaksınız. Artık felanın filanın bakkalına, dükkanına gitmenize gerek kalmamıştır ve cevaz da yoktur. İslam'ın bakkalından, İslam'ın dükkanından alışverişinizi yapacaksınız. Bu da sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelir gelmez bir mescit yaptırdı. İlk yaptığı iş cami inşa etme. Kendisi de bir amele gibi çalışarak caminin inşaatı bitti. Arkasından söyleyin neyi gündeme getirdi? Ticari faaliyeti. Pazar. O zaman da Yahudilerin elindeydi pazar. Pazarlar, ticari hayat. Ne yaptı? Müslümanlara birbirinizden alışverişinizi yapacaksınız. Elhamdülillah şu cemaat tarikat işlerini düzeltmiştir. Bozuk düzen gidiyordu. Tasavvuf ve tarikat işleri, tekke hayatı, bozuk düzen. Ayete, hadise dayanmadan kafaya dayanarak bir takım uydurma şeyler, hurafevi şeyler hüküm sürüyor. Şu hareket elhamdülillah bu müesseseyi bu cahil cühelanın elinden kurtarmaya çalışıyor. Ve ilanını yapmıştır. Her Müslüman tarikat ehlidir. Her Müslüman bir tasavvuf ehlidir. Ne yapacak? Günde 100 kere estağfurullah sahih hadislere dayanır. Günde 100 kere La ilahe illallah, günde 100 kere Allahümme salli. Arkasından 3 İhlas, Kul eûzüler, bir Fatiha. 1-2 dakikada ölümü düşünme, tefekkürü mevt. Bitti. Bunu elhamdülillah ıslah etmiştir. Takvimi ıslah etmiştir. Bozuk düzen gidiyordu. Küfrün, kafirin takvimi evleri, yerleri, yurtları işgal etmiştir. Bu da düzeldi elhamdülillah. Siyasi saha, İslam'ın devlet ve siyaseti sahasını da bu ümmet, bu cemaat düzeltmiştir. Doğrusunu gündeme getirmiştir. Particilik sistemini reddetmiş, peygamberlik sistemi olan cemaatleşme sistemini getirmiştir.